Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Günün hisse analiziyle karşınızdayız. Sabah Twitter'da yaptığımız anketimize katıldınız ve bugünkü iki hisseyi sizler belirlediniz. İlk hissemiz TÜPRAŞ ve Yatırım Danışmanlığı birimimizden Müdür Yardımcımız Onurcan Bal sizler için değerlendirecek.
Selamlar herkese. Ee, burada ilk olarak tüpraş hissesiyle yani bugün değerlendiriyor olacağız. İlk değerlendirmemizi Tüpraş'la yapıyor olacağız. E, son günlerde hareketli bir hisse. Özellikle hani o nedenle de bir ele almak istedik. E, zaten daha önceki dönemlerde hani hatırlanacak olursa e, geçen haftaki yayınlarımızda da e, bahsettiğimiz hisselerden biriydi tüpraş hissesi. Ve burada hani bu geri çekilmelerin e, bir miktarda alım fırsatı olarak değerlendirebileceğini ifade etmiştik. Özellikle o dönemde hani e, tüpraş hissesinde dört yüz yetmiş lira seviyeleri önemli bir destek olarak çalışmıştı. Hani Tüpraş'la ilgili bizim model portföyümüze yer aldığından, temel olarak beğendiğimizden ve e, finansal sonuç beklentilerinin de son çeyrekte güçlü olduğundan bahsetmiştik. Ve hani e, geçen haftanın ikinci yarısına itibaren Perşembe ve Cuma günü hani burada endekste ilk tepkiyi gördüğümüz süreç ve yine Borsa İstanbul tarafında yurt içinde e, bu haftada toparlanma çabası devam ediyor. Buradaki toparlanmaya hani en güçlü katılım sağlayan hisselerden biri de tüpraş oldu. Hani bu süreçte endekste hani son üç dört işlem gününde bir toparlanma görüyoruz. Bazı hisselerdeki yükselişler daha kuvvetli, bazı hisselerdeki hisseler daha e, toparlanma daha zayıf kaldı. tüpraş hissesi burada toparlanmanın, yükselişlerin güçlü olduğu bir e, hisse grubunda e, fiyatlama var. Hani hatta burada dört yüz yetmiş lira seviyelerinden gelen alımlarla birlikte hissenin e, üç Ocak'taki tarihi zirvesinde yenilediğini görüyoruz. üç Ocak'ta hisse en yüksek beş yüz kırk yedi elli seviyesini görmüştü. Devamında Ocak ayının devam eden bölümünde yurt içinde artan satış baskısına bağlı olarak dört yüz yetmiş liraya kadar bir gerileme görmüştük. Ama e, devamında hızlı bir yükseliş söz konusu. Bugün beş yüz altmış bir seksen e, yeni tarihi zirvemiz burası ve hani genel olarak güçlü bir görünüm var. Eğer yurt içi piyasalarda hani ekstra bir yeniden artan bir satış baskısı görmezsek tüpraş hissesindeki teknik görünüm mevcut durumda oldukça güçlü görün-, duruyor ve hani Borsa İstanbul'da yurt içinde bu toparlanma eğilimi devam etmesi hisse tarafında da yükselişleri beraberinde getirebilir. E, burada beş yüz altmış bir seksen tarihi zirvemiz. Hani şu an zaten zirve seviyelerine yakın seviyelerden işlem görüyor. beş yüz yetmiş beş yüz yetmiş beş bu aralığı ilk direnç bölgemiz olarak takip edebiliriz hissede. E, bu seviye aşılacak olursa da altı yüz lira seviyesi yeni e, bizim hedef bölgemiz olacak. E, Tüpraş'ın sekiz Şubat'ta finansal sonuçlar açıklaması bekleniyor. Yani e, Tüpraş'ın hani fin-, KAP'ta yaptığı bildirim bu yönde. sekiz Şubat'ta finansal sonuç bekleniyor. Hani önümüzdeki süreçte hem hissede hem de Borsa İstanbul'da finansal sonuç beklentilerine bağlı fiyatlamaların devam ettiği bir süreç gözlemleyebiliriz. Yani hatırlanacak olursa ikinci ve üçüncü çeyrek finansal sonuç dönemi e, Borsa İstanbul'da genel olarak yurt içi piyasalarda daha pozitif bir havanın etkili olduğu, yükselişlerin etkili olduğu bir fiyatlamayı beraberinde getirmişti. Yine son çeyrek finansal sonuç dönemiyle birlikte hani yurt içinde genel olarak bu havayı gözlemleyebiliriz diye düşünüyoruz. Ekstra bir haber akışı, ekstra bir gelişme olmazsa. Hani Tüpraş'ta dediğim gibi e, rafineri marjları güçlü gidiyor. Son çeyrek beklentileri güçlü olan, olumlu olan hisselerden ve hani bunun da etkisiyle birlikte zaten e, toparlanmanın da endekse kıyasla daha güçlü olduğunu görüyoruz son günlerde. Dediğim gibi beş yüz yetmiş beş yüz yetmiş beş kısa vadeli izleyeceğimiz ilk direnç bölgemiz bizim. E, bu seviyelerde aşılacak olursa <clears throat> altı yüz lira seviyesine doğru e, kısa vadeli bir hareketlilik görebiliriz. Hani üçüncü çeyrek finansallarla birlikte Tüpraş'a yönelik hedef fiyatlar sektördeki raporlarda hani altı yüz elli, altı yüz altmış bu seviyelerin telaffuz edildiğini gördük. Hani son çeyrekle birlikte bu e, hedef fiyatlarda yukarı yönlü bir revizyon olma ihtimali de var. Hani ilerleyen süreçte altı yüz lira üzerinde tutunmalarda da bu hedef fiyatları yani belki altı yüz elli yedi yüz bandına kadar da belki biraz daha orta vadeli bir hani bakış açısıyla e, fiyatların gündeme gelebilme ihtimali söz konusu olabilir Tüpraş'ta. Ha, geri çekilmelerde ise ilk önemli destek noktamız bizim e, üç Ocak'taki tarihi zirvemizin bulunduğu, bir önceki zirvemizin bulunduğu beş yüz kırk yedi elli seviyesi. Eğer bu seviyeyi hani de kıracak olursa geri çekilmelerde bu seviye destek olarak çalışmazsa da o durumda beş yüz otuz yedi altmış, beş yüz yirmi sekiz doksan ve beş yüz on beş otuz seviyeleri izleyeceğimiz kısa vade destek noktaları. Hani dediğim gibi yani endekste yeniden geçen haftalarda gördüğümüz gibi bir satış baskısı görmezsek Tüpraş'ta e, hani bu beş yüz on beş beş yüz otuz bu bant üzerinde tutunmanın korunmasını bekleriz teknik olarak. Ama hani endekste yine sert satışlar yaşanacak olursa da hani beş yüz, dört yüz seksen, dört yüz yetmiş bu seviyeler gerçekten Tüpraş için güçlü destek noktaları. Yani herhangi bir nedenle bu seviyelere doğru bir geri çekilme yaşanacak olursa bunun da yeniden e, biraz daha hani e, orta vadeli bakış açısıyla finansal sonuç beklentilerini dikkate alarak bir alım fırsatı oluşturacağını düşünüyorum bu seviyelerinde Tüpraş hissesi için.
Çok teşekkürler Onurcan, değerli yorumun için.
Rica ederim.
Yayınlarımız hız kesmeden devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.